Bu tarz haberlere haberdar olmak istiyorsanız Derin Haber kanalımıza abone olmaya ve bildirim zilesini açmayı unutmayın.
Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, ülkesinin Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye karşı sert bir tavır takınarak, kırmızı çizgi politikası uyguladığını savundu. Deutsche Welle'de, D W, yer alan habere göre Macron, önceki gün Paris'te gazetecilerle bir araya geldiği yaz sonu toplantısında, konu Akdeniz'in egemenliği olduğunda kendisinin sözleri ve eylemleriyle tutarlı olması gerektiğini ifade etti. Ankara'nın sözlerden ziyade eylemleri dikkate alıp onlara saygı duyduğunu iddia eden Macron, Türklerin sadece bunu, sözler ile eylemlerin tutarlı oluşunu dikkate aldığını ve buna saygı duyduğunu söyleyebilirim. Fransa'nın bu yaz yaptığı önemliydi, bu bir kırmızı çizgi politikasıdır, dedi. Macron daha önce Suriye konusunda da sözlerini eylemleriyle desteklediğini aktardı. Fransa'nın geçen haftalarda Doğu Akdeniz'deki geçici varlığını artırma kararı ile Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, G K R Y ve İtalya ile birlikte Doğu Akdeniz'de gerçekleştirdikleri askeri tatbikata da değinen Macron, Fransa'nın sert ama ölçülü bir tavır sergilediği iddiasında bulundu. Macron, orantılıydı, oraya donanmanın tümünü yollamadık, diye konuştu. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki eylemlerini, provokatif olarak değerlendiren Macron, Türkiye'nin Avrupa Birliği'nin A B iki üyesi olan Yunanistan ile G K R Y'nin münhasır ekonomik bölgelerine ve egemenlik haklarına saldırdığını iddia etti. Macron, Türkiye'nin son yıllardaki stratejisini bir NATO üyesi ülkenin stratejisi olarak değerlendirmiyorum, ifadesini kullandı. Dışişleri Bakanlığı'ndan Fransa'ya tepki. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy, yirmi yedi Ağustos'ta yaptığı yazılı açıklamada, Fransız askeri uçaklarının, G K R Y, Yunanistan ve İtalya ile birlikte gerçekleştirilen bir tatbikat bahanesiyle G K R Y'ye inmesi ve bu uçakların geçici veya sürekli olarak adaya konuşlandırılmasının, bin dokuz yüz altmış antlaşmalarına aykırı olduğuna işaret ederek şunları kaydetmişti: Kıbrıs adasının garantörü olmayan Fransa, bu tutumuyla, Doğu Akdeniz'deki mevcut gerginliklerden sorumlu olan Rum-Yunan ikilisini, tehlikeli bir biçimde gerginliği daha da tırmandırma yönünde teşvik etmektedir. Bir kez daha hatırlatıyoruz, Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi ve Kıbrıs Türk'ünü dışarıda bırakmaya çalışan her girişim hüsranla sonuçlanacaktır.